Herkese merhaba. Soru çözümüyle karşınızdayım. Umarım sesim çok kısık gelmiyordur. Hem hastayım hem de gece geç saatlerde çekiyorum arkadaşlar. Çok zamanım olmadığı için. Yani şu emeğe olumlu da olumsuz da olsa bir yorum artık atarsınız. Başlayalım hemen. The patient, hasta. Bakın advice. Advice deseydi tavsiye. Hasta tavsiye etmez. Tabii ki tavsiye edilir hastaya, değil mi? Doktor ne tavsiye edebilir? The patient was advised to. Hastaya ne tavsiye edebilir? Ya ilaçlarını tam al, zamanında al ya da işte şunlardan kaçın, tuzlu yeme vesaire, değil mi bu tarz? İşte kaçınmak derken bir şeylerden kaçınmak. Bakın from zaten cevap direkt verdi bilenler için. Bilmeyenler için birazdan öğreneceğiz. Hocam burada bir kelime var. Strenuous. Ben hiç duymadım, görmedim diyenler için. Hocam bu kelimeyi görmediyseniz, diyelim ki görmediniz tabii ki. Olabilir. Peki bakın aynı kökten başlatıyorum size. Sadece 3 harf ekleyeceğim. Strained. Bu kelimeyi gördünüz mü? Evet diyenler için işte. Yani biraz İngilizce matematik gibi kökten bulma şansınız olabilir. Çağrışım yapmanız gerekiyor artık. Strenuous, strength. İşte güç, kuvvet demek. Yani güç gerektirecek aktiviteler. Bakın activities zaten artık Türkçe. Activities. Ne zaman? Dığında. Daha doğrusu boyunca during the recovery period. İşte period nokta falan da demek ama burada süreç demek yani. İyileşme sürecinde, iyileşme süreci boyunca işte güç gerektirecek aktivitelerden uzak durulması tavsiye edildi. Hocam uzak durmak ne demek? İşte orada refrain şıklara geliyoruz artık. Refrain from. Doğru cevabımız ne oldu? Refrain oldu ama şimdi eş anlamlısına hemen bakalım. Refrain from, abstain from. Aynı zaten. İkisi de from alır. Şimdi bu bir şeylerden kaçınmak. Avoid da görebilirsiniz ama bu işte verb ing alır. Kendinden sonra eğer fiil varsa. Abstain from, refrain from. Ama şimdi deprive ise of alır arkadaşlar. Bu da bir şeylerden mahrum bırakmak. Veya işte kaçınmak değil de mahrum bırakmak. Evet tam olarak. Deprive of. Bakın gördüğünüz gibi from almadı. Deprive of neredeyse aynı anlama geliyor. Bu kaçınmak, bu mahrum bırakmak. Eğer işte birisini mahrum bıraktı anlamında kullanmak istiyorsanız deprive işte pronoun işte them of mesela. Deprive them of. Onları bir şeylerden yazabilirsem tabii bir şeylerden mahrum bıraktığı anlamında kullanmış olduk şurada. Deprive them of. Yani aradaki fark, hocam biz bu deprive kaçınmak aynı anlama gelmiyorsa neden bahsettik derseniz eğer bu soru mesela of olsaydı Şuradaki from yerine yazabilirsem, of olsaydı arkadaşlar şurada belki burada başka bilgiler olacaktı. Orada, o zaman hemen şıklardan deprive işaretlerdiniz ama tabii ki yok. Sadece bahsetmek istedim. Birisi kaçınmak, diğeri mahrum bırakmak veya yoksun bırakmak aynı anlamda geliyor. Indulge, memnuniyet, işte memnun etmek veya hoş görmek. Hani beni hoş görün falan diyoruz ya, oradaki hoş görmek veya memnun etmek olarak kullanılıyor. Endure da dayanıklılık anlamında, daha doğrusu ben bunu hep acıya dayanma, evet acıya dayanma, katlanma katsayısı olarak aklıma tutuyordum. İşte acıya dayanıklılık tam olarak resistance gibi düşünebilirsiniz ama biraz daha böyle ayakta kalma anlamında bir fiil. Endure. Conceal da bu kelimeyi de şu şekilde ezberlemiştim. Tamam, seal fog demek ama fog bu ayrıca mühür demek. Zaten sealed var. İşte mühürlü diye kullanılır. Aynı okunuşu, yazılışları tabii farklı. Conceal, hatta conceal diye de okunuyor. Conceal ise ne demek? Gizlemek demek. Replace de zaten yer, yeniden yere. Yer oldu tabii, olmaz öyle. Yer değiştirmek, yani yeniden yerleştirmek olarak zaten biliyorsunuzdur bu kelimeyi. Eğer şu ana kadar hala izliyorsanız. Çevirisini yapalım. Hastaya iyileşme sürecinde zorlu aktivitelerden veya yorucu aktivitelerden uzak durulması tavsiye edildi. Doğru cevap B oldu. Teşekkür ederim. Bay bay.